Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabelerden birisini görüyor. Yani hali hep perişan. Hep böyle bir sıkıntılı, hep böyle bir hastalıklı, hep böyle bir şey var. Efendimiz Aleyhisselam anlıyor. Soruyor ki ya sen nasıl dua ediyorsun? Ya Resulallah diyorum ki ya Rabbi eğer bana ahirette bir sıkıntı vereceksen onu dünyada ver. Ahiretim rahat olsun. Yok diyor Efendimiz Aleyhisselam, öyle dua edilmez. Onun için Mevla sana işte musibet veriyor, sıkıntılar, hastalıklar veriyor. Ya nasıl dua edeceğim ya Resulallah? Ya Rabbi bana hem dünyada hem ahirette afiyet ver, selamet ver diye dua edeceksin. Onun için biz İslam'ı böyle bangır bangır haykırabileceğimiz bir zaman, bir zemin, bir cesaret istiyoruz ama o zamanki büyüklerin de o çekmiş olduğu sıkıntıları yaşamadan rahatlıkla, kolaylıkla Rabbim bizlere ihsan eylesin, ikram eylesin. Tabii ki doğumlar sancısız olmaz. Tabii ki bir takım sıkıntılar çekilecek. Artık bunlara da göğüs germek bizlerin imtihanı olacak. Rabbim imtihanlarımızı küçücük, ufacık eylesin. Onu da başarıyla geçen kullarından eylesin diyorum.
Amin. Amin.
Amin.